Merhabalar, bu dersimizde Laravel'de kuyruk yapısından bahsedeceğim. Önceki dersimizde mail gönderiminden bahsetmiştik. Buradaki mail butonuna tıkladığımız zaman mail gönderiyordu. Mail Trump üzerinden de gelen maili test ediyorduk. Şu şekilde ürünün başlığını, ismini bu şekilde gönderiyordu mail içinde. Şimdi bu maili kuyruk yapısı içine alacağız. Maili gönderdiğimiz fonksiyon email controller içindeki products fonksiyonuydu. Şuraya da not düşmüştük. Bu şekilde kuyruğa alacağız şeklinde. Şimdi kuyruk yapısı yapısına geçireceğiz. Bunun için bir, bir tane job oluşturacağım. P H P artisan make job deyip job'ımızın ismi de product mail job olsun. Product mail job şeklinde bir job oluşturdum. Jobs klasörünün altında bu gelmiş oldu. Şimdi biz maili controller içinde bu şekilde tetikleyerek göndermiş oluyorduk. Bunu artık job'a göndereceğiz. Job bunu tetiklemiş olacak. Bunu da şöyle yapacağız. Şöyle oluşturduğumuz job'ı buraya yazıyorum. Product mail job yazıp bunu şu şekilde dispatch edeceğiz. Dispatch ettiğimizde bu job tetiklenmiş olacak. Bize pa- parametreler olarak da email ve product gerekecek job kısmında. Onu da şöyle göndereyim. Email, product, hangi maili göndereceğimiz, e-mail adresine göndereceğimiz, bir de hangi ürünü ürünün bilgilerini göndereceğimiz gerekiyor. Bunları job kısmında karşılayalım. Şöyle gidiyorum. Burada constructor'a geldim. E-mail yazdım. Şöyle. Daha sonrasında burada da product yazacağım. Bunları şöyle e, private değişken olarak tanımlayalım. E-mail, Private product olarak tanımladım. Daha sonrasında bunları constructor'da eşleştireceğim. This product eşittir product yazdım. Şöyle e-mail'i de eşitleyelim. Şöyle eşitledik. Şimdi e, bu bu eşitlemeyi yaptıktan sonra asıl yapmamız gereken işlemi handle fonksiyonu içinde yapacağız. Yani mail göndermeyi burada tetikleyeceğiz. Aynı nasıl controller içinde tetiklediğimiz gibi bunu alıyorum. Şöyle buradan kestim. Kestikten sonra gidip job'daki handle'a yapıştırıyorum. Şu mail tanıtalım. Şu ol, bir dakika. Ee, şuradan namespace'ini de bakalım. Şunu alıyorum. Şuraya yapıştırdım. Daha sonrasında use deyip app models'ten de product'ı tanıtacağım. Bu şekilde tanımlamış olduk. Şimdi e, aynı şekilde job olarak job içinde çalışmış olmasını bekliyorum. Daha öncesinde şunu da anlatmam gerekiyor. Şimdi bu Laravel'deki kuyruk yapısı config içinde queue P H P var. Burada driver'lar var. Biz burada e, yani connections'lar var. Database'i kullanacağız. Driver olarak database, yani e, MySQL içinden database'i kullanacak. Burada mesela Redis var. Redis kullanılabilir bu kuyruk yapısı için. Ya da RabbitMQ var. Şu anda burada görünmüyor. O kullanılabilir.
Yani biz database üzerinden bu kuyruk işlemlerini gerçekleştireceğimiz için bir tane jobs tablosuna ihtiyacımız var. Onu da şöyle bakalım. Bizim tablomuz buradaydı. Buradaki test tablosu, e, database'i. Burada da jobs yok. Şimdi onu nasıl oluşturacağız? Dokümantasyona bakalım şurada. Burada şu şekilde söylenmiş. P H P Artisan queue table diyerek daha sonrasında migrate yaparak bunu oluşturacağız. Şimdi geldim konsola, bunu yapıştırdım. Migration created successfully. Bunu yaptığımız zaman geldi, burada bir tane migrate oluştu. Bu migrate migration'ı e, çalıştıracağız şimdi. P H P Artisan migrate yaptım. Şu anda tablom oluşmuş olması gerekiyor. Şöyle yeniledim. Buraya jobs tablom gelmiş oldu. Daha sonrasında bu job çalışmış olmasını bekliyorum şu anda. Test etmek için mail göndere tıkladım. Ee, bir hata aldım şu anda. Şöyle o değişkenleri this email, this product yapacaktık. Onu unuttum. Şimdi onu yapacağım. Şunu this olarak çağırmam gerekiyordu. Bu product'ı da aynı şekilde. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra tekrar test edelim. Şöyle bakıyorum. Mail göndere tıkladım. Tekrar bir hata aldım. Şu product'tan dolayı bir hata aldım. Mail controller'a gittim. Tabii şöyle oradaki aslında mail içindeki product'ı kastetmiştik. Ben models olarak almışım. Şimdi onu şöyle değiştirelim. Geldim. Bunu şöyle yapıyorum.
Buradaki e, product aslında mail içindeki product. Model olan değil. Yani mailable olan product olduğu için o şekilde bir hata aldık. Aslında bunu da product mail gibi bir e, ek bilgi ekleyebilirdim. Yani class'ta belirtebilirdim. Bu şekilde yaptığım için bir karmaşıklık yaşandı. Ama bu mailable'dan türetilen product olduğu için bu şekilde tanıtım yaptığımızda olmuş olacak. Tekrar gidelim. Şöyle. Şuradan job'ıma geldim. Zaten kırmızılık da gitmiş oldu. Tekrar tıklayacağım mail göndere. Mail göndere tıkladım. Şu anda işlem gerçekleşiyor. Bir işlem gerçekleşti. Mail geldi mi diye bakıyoruz. Şu an bu mail mi geldi? Bakalım, şöyle okunmuş olarak işaretleyelim. Şimdi e, tıklayalım tekrar. Şöyle jobs bakalım. Aslında mail gelmemesi gerekiyordu. Şu şekilde biz bu mail işlemini job'a attık ama e, yani kuyruğa attık, queue'ya attık. Aslında mail gelmemesi gerekiyordu. Queue'da birikmesi gerekiyordu burada. Bunu niye yaptığını şimdi bir bakalım. Şöyle. Bu view'imiz nerede? İlk önce oraya gidelim. Ee, view'imiz neredeydi? Şöyle en baştan web'ten bakalım. Home Controller'a gidelim. Home Controller'dan Home buraya gelmiş. Biz bunu nereye almıştık? Şöyle Home. Home'a gittim. Bir dakika, bakıyorum tekrar. Şöyle Home'a gittim. Home fonksiyonunun içinde şöyle welcome'a gidecek. Buradaki template de bir olması lazım. Template bir. O da şöyle yapacağız.
Geldim welcome. Şöyle zaten route'lar aynı. Emails nokta product route'una yönlendirmişiz. Sonra geldim buraya. Sonra mail controller içinde products var zaten. Buraya geldi. Şimdi orada iki tane e-mail vardı bizim database'imizde. İki tane user vardı. Mail, e-mail adreslerini to array olarak çektik. Yani her basışımızda iki tane e-mail gitmesini sağlayacağız. Şimdi burada job'ımız burada hazırladık. Artık dispatch yaptık. Bunu kuyruğa atmasını bekliyordum. Ama direkt olarak çalıştırdı. Şimdi bu dispatch yaptıktan sonra geldi. Constructor çalıştı. Should queue. Daha sonrasında e-mail. Bunu kuyruğa almasını bekliyordum. Ama direkt olarak çalıştı. Şu an job'lara bir şey düşmüyor. Şöyle bakalım. Ee, E N V dosyasından Queue ile alakalı bir ayar mı yapmamız gerekiyor? Evet, Queue Connection. Buradaki S Y N C'yi database yapacağız. Çünkü biz database connection'ını kullanıyoruz. Bunu atladığımız için olmadı. Şimdi tekrar mail controller job'a geldim. Bunu kaldırıyorum. Şöyle tekrar deneyeceğim şimdi. Gönder dedim. Şöyle jobs'lara geldiğimde iki tane jobs oluştu. İki tane job oluştu. Ee, bu da şöyle oldu. Geldim email controller'a. Burada mail adreslerim iki tane olduğu için user tablomda iki kişi var. Dolayısıyla iki tane e-mail var. Bu for each iki kere döndüğü için iki tane job oluştu. Yani kuyrukta bekleyen iki tane işim var. Ee, bunlar bekliyor. Ben biraz daha tıklayacağım şimdi. Mail gönder, mail gönder. Tıklıyorum, tıklıyorum.
Daha sonrasında Mailtramp'a baktığım zaman mailler gelmedi. Çünkü hala kuyrukta bekliyor. Geldim buraya, yeniledim. Bu şekilde beş kere tıklamışım. on tane iş beklemede. Bunları çalıştırmak için gene e, dokümantasyona bakalım. Şurada bir komut var. P H P Artisan Queue Work. Öncelik sıralamasına göre de şunları verebiliriz ama şu an oraya girmeyelim. Sadece şunu çalıştırmamız yeterli olacak. P H P Artisan Queue Work komutunu çalıştırdığımızda kuyruktaki işler işlenmeye başlayacak. P H P Artisan Queue Work yazdım. Şimdi aynı zamanda MailTramp'a bakacağım. Şöyle mailler gelmeye başlamış olması gerekiyor. Şöyle geliyor. Konsoldan da bakalım. İşle, işlenmeye de devam ediyor bu şekilde. Fail olan işler var. Şunlar done oldu. Şöyle bakalım. Mailler geldi. Job'lara bakalım. Failed jobs. Bunlarda hata oldu. Bunlar da muhtemelen şu anda incelememiz gerekiyor bu hatalı, niye hatalı olduğunu. Şimdi e, Jobs'a gidelim tekrar. Tıklıyorum. Şöyle bir yandan da bakıyorum kuyruktaki işlenme durumunu. Bakalım tekrar. Mailler geldi sırasıyla. Şöyle bakalım. Failed jobs'larımız var. Job'larımız var. Ama niye olduğunu şu an kestiremedim. Şöyle bakabiliriz belki. Log'lara bakabiliriz. Niye böyle bir durum oluştu diye. Şöyle storage içinde log'lara geldim.
Laravel log'a baktım. Burada hatalar var. Muhtemelen en sona düşmüştür. Ha, şöyle. Too many emails per second. Yani test olarak MailTramp'ı kullan, kullandığımız için e, MailTramp izin vermemiş. Yani bir saniyede çok fazla mail gönderimi yaptığınız gibi bir hata dönmüş MailTramp. O yüzden böyle bir hata almışız. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Yani mail servisi düzgün çalıştığı sürece bu işlem gerçekleşecekti. Zaten test olduğu için böyle bir hata olması normal. Ya da araya e, mesela sleep koyabilirdik. Biraz gecikmeli olarak o şekilde de çözebilirdik belki. Yani kuyruk yapısının temel mantığını anlatmış oldum bu derste. Şimdi canlı olarak kullandığım bir sitede de göstereceğim. Şimdi kriptocoin nokta com, burada e, kripto para haberlerini paylaşıyorum. E, canlı verileri paylaşıyorum. Borsa İstanbul'u da eklemiştim en son güncellemeyle. Bu şekilde bir web site, aslında haber sitesi. E, şimdi buraya abone olunabiliyor. Abonelere toplu olarak mail atmam gerekiyor. Bunu da şöyle yönetim paneli var. Buradan geldiğim zaman yazılar var. Tüm yazıları buradan yayınlıyorum. Admin paneli kısmı bu kısım. Slash admin buradan. Şimdi e, diyelim ki bir e, yazıyı mail olarak göndereceğim. Buradan geldiğim zaman şuraya iki tane buton koydum. Şöyle mail ön izlemesini, bir dakika yanlış bastım. Şuradan e, mail ön izlemesini yaptırıyorum. Gidecek olan mail bu şekilde görünecek. Şuradan da tıkladığım zaman tüm abonelere mail gönderiyor. Şimdi diyelim ki üç yüz tane, beş yüz tane abone var. Ben bu butonu tıkladığım anda tüm abonelere mail gidene kadar beklemem gerekiyordu. Ama e, bu kuyruk yapısı sayesinde bunları kuyruğa hızlıca atıp E, buradaki işlemi, işlemleri devam ettirebilir hale geliyorum. Şimdi bu butonu tıkladım. beş yüz saniyeyi bekleyene kadar burada bir loading çıkacaktı ve bu, bu sayfadan ayrılmamam gerekiyordu. Ee, bu ayrıca timeout'a düşme olasılığını da art, artırabilir. Oradaki genelde altmış saniye timeout bir request atıldığında altmış saniye sonra timeout deyip hataya düşüyordu. Bundan da kurtulmuş oluyoruz. Kuyruk yapısı e, bu şekilde, bu, bu şekilde anlatmış oldum. Yani canlı senaryoda da bu şekilde kullanımı var. Daha far-, farklı senaryolarda da kullanılabilir. Yani bu derste anlatacaklarım bu kadar. Ee, sorularınız olursa videonun altına yazabilirsiniz. Bir dahaki dersinde görüşmek üzere.